İçinde bu şekilde birden fazla anayasa nasıl ee, birlikte geçerli olabilir? Federal devlet e, anlamanıza yol açacak bir soru bu. E, değerlendirmenizi istiyorum. Şimdi bir beş dakikamız var tamamlamak üzere. E, demek ki İngiliz İç Savaşı, şöyle bir toparlayalım. İngiliz İç Savaşı on yedinci yüzyıl, Birinci İç Savaş, ikinci, e, kısa bir cumhuriyet yazılı anayasacılık deneyimi ama o deneyimden geri dönülmesi Cromwell'in ölümüyle, meşruti monarşi olarak İngiltere'nin devam etmesi. Beri tarafta bir kolonilerin İngiliz egemenliğinden e, kurtuluşları, bir konfederasyon birlik çatısı altında on üç Amerikan kolonisinin e, birleşmeye çalışması, e, bin yedi yüz seksen yedide ise bir federasyon olarak ilk yazılı e, Amerika Birleşik Devletleri Anayasası. E, tabii üç döneme ayırdık demiştim. Bunu da e, önemle vurgulamak isterim. İngiltere'den bağımsızlık süreci ve konfederasyonun ilk anayasası olan Articles of Confederation dönemi bin yedi yüz yetmiş altı bin yedi yüz seksen yedi. İkincisi Amerika Birleşik Devletleri'ni federasyon olarak kuran bin yedi yüz seksen yedi e, tarihli e, anayasa ve bunun Amerikan İç Savaşı'na uzandığı dönem, bin sekiz yüz altmış bire uzandığı dönem. Üçüncüsü ise bin sekiz yüz altmış bir ve bin sekiz yüz altmış beş arasında süren bu savaşın bitmesinden sonra yepyeni ek maddelerle başlayan üçüncü anayasal çağ. bin yedi yüz seksen yedi tarihli anayasanın Federal Birlik Anayasası'nın hala yürürlükte olduğunu Amerika'da hatırlatayım. Tabii bu iç savaş bin sekiz yüz altmış birde başlayan ne üzerineydi? Ee, olaylar niye böyle patlak vermişti? Kölelik, Kuzey ve Güney eyaletleri arasında e, barışçıl bir şekilde çözülemeyen çok çetrefilli bir çatışmaya, bir nevi kardeşin kardeşin kanını döktüğü bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış beş arasında Amerika'da bir iç çatışmaya yol açan bir sorundu. Oralara bir sonraki dersimizde geleceğiz.
Yani Amerika Birleşik Devletleri Konfederasyonu'nun daha kuruluşunda uç veren ama uzun yıllar boyunca kuzey ve güney ayrılığını derinleştiren bir mesele Amerikan Federal Devleti ile, yani bin yedi yüz seksen yedi Anayasası'yla da çözülememişti. Bu köklü meselenin adı kölelik sorunuydu ve çözülmesi için Amerikan Birliği'ni oluşturan devletler, yani şimdiki eyaletler arasında çıkan son derece yıkıcı bir iç savaşın sonuçlanması gerekmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin bin yedi yüz seksen yedi Anayasası'nı kabul etmesinden tam yetmiş dört yıl sonra patlak veren bu çetin ve yıkıcı savaş, ülkenin şimdi sahip bulunduğu ve dünyaya da yazılı anayasacılıkta kuvvetler ayrılığında ve bir tabii başkanlık rejimleri bağlamında da model olduğu federal birliğe ulaşma yolunda ne kadar büyük bir zorluk çekmiş bulunduğunu da bulunduğunun da kanıtı. bin sekiz yüz altmış bir altmış beş yılları arasında süren ve köleliğin kaldırılması yanlısı olan Kuzey Birliği'nin galibiyetiyle sonuçlanan bu savaşa on bir köleci Güney eyaletinin Birleşik Devletler'den ayrılarak secession, Amerikan Konfedere Devletleri'ni, Confederate States of America veya The Confederacy kurma çabaları neden olmuştu. Bu iç savaşta Jefferson Davis egemenliğindeki Konfedere e, birlik ile çatışmış, yani Union ile bir anlamda kardeş kardeşi yok etmiş, çatışmayı çıkaran biçimsel nedenlerden e, e, biri de Abraham Lincoln başkanlığındaki Cumhuriyetçi Parti'nin bin sekiz yüz altmış başkanlık seçimi propagandasında köleliğin zaten mevcut olduğu yerler dışında genişlemesine izin vermeyeceği yolundaki kampanyası olmuştur. Ee, buralara önümüzdeki derste geleceğiz ama bir giriş mahiyetinde önümüzdeki derste şu cümleyle bitireyim. Amerikan İç Savaşı'nın sonunda kazanan birlik fikri ve köleliğin e, artık kağıt üzerinde e, insanın insanı mülk edinmesinin e, kaldırılması fikri olmuş. Yapılan bir dizi köklü anayasal reformla da bu tescil, tescil edilmiş. İç savaş sonrası reformunun ana başlıkları da şu hususlarda somutlaşmış. Köleliği kaldıran on üçüncü ek maddenin ihdası, federal hukuksal korumanın ırk ayrımı olmadan tüm yurttaşlara teşmilini öngören on dördüncü ek madde, bugün Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nın eşitlik hükmünü düzenleyen son derece önemli on dördüncü ek maddesinin ihdası ve oy vermede, yani seçme hakkında ırk ayrımını kaldıran on beşinci ek maddenin sevgili arkadaşlar ihdası. Sorularla bitirelim bence bugünü. Kölelik nedir?
Amerika Birleşik Devletleri'nde köleliğin kaldırılmasına etkili olan ekonomik gelişmelerin rolünü lütfen bir araştırın. Eski Yunan ve Roma'da kölelik var mıydı? Aristoteles ve Eflatun veya Plato kölelik hakkında neler düşünmüşlerdi? Stoacıların köleliğe bakışı nasıldı? Romalı Cicero sizce kölelik taraftarı mıydı? Antik çağdan Orta Çağ'a kadınların da bu arada statülerini bir ufaktan düşünmeye, lütfen araştırmaya başlayın. Devam edeceğiz. Sağlık, sıhhat, huzur, afiyet olsun sevgili arkadaşlar.